Birazdan alacaklar seni.
Ya bir şey olmayacağını biliyorum ama elimde değil. Şu M R'a girince sinirlerim bozuluyor.
Başka şeyler düşünmeye çalış. Mesela yeni sevgilini.
Ada anlattı değil mi? Ya siz niye barıştınız ki?
Enteresan biriymiş duyduğuma göre. E sana da o yakışır zaten.
Yani tanıştırırım bir gün. Kendin karar verirsin.
Olur. Bu gece çağırsana, ben de geleceğim.
Olur. Bozmaz beni.
Ebru Hanım'ı alabiliriz.
Hadi.
Betül ne haber? Özledin mi beni? Yok, daha buradayım. Herhalde haftaya gideceğim. Ya bir şey soracağım. Bu hasta vardı bir tane. Aylin Harmanlı. E, ne oldu o? Taburcu oldu mu? Güzel. Peki bir şey daha soracağım. E, kocası hiç ziyaretine geldi mi? Hiç. Anladım. Ne zaman izinlisin? Gitmeden görüşelim. <laughs> Tamam, hoşça kal. Adamın karısı üç haftadır hastanede yatıyordu. Bir kere olsun ziyaretine gitmemiş. Vay arkadaş.
Aylin nasıl? Tedavi sonuç vermiş mi?
Daha sakin, daha mantıklı konuşuyor.
Güzel, güzel. Ee, ama tabii şimdi yaşayacağı büyük bir gerginlik var. Biraz sarsılabilir.
Eninde sonunda olacaktı bu. Geç bile kaldık. Üç haftadır onu bekliyorum ben. Kızım bana hala enişte diyor Kemal Bey. Ben de insanım bir yere kadar yani.
Haklısın Yekta'cığım, haklısın. Biz seni çok takdir ediyoruz biliyor musun? Bu zor zamanları çok iyi idare ettin. Yani sana bir kere daha hayran olduk.
Söyle.
Annem size geliyor.
Ne? Nasıl? Eve mi?
Evet. Dilini tut. Kadını üzme sakın.
Gerizekalı, evde değilim ben.
Efendim Yekta.
Alo. O kadın geliyor. Sakın içeri alma. Onunla konuşma. Hemen gönder onu. Hemen Aylin. Alo. Aylin. Aylin.
Ben size söyleyecektim. Zahide Hanım, Zahide Hanım bakın ne olur açıklayabilirim.
Ben anladım anlayacağım. Sen benimle alay ettin. Bırak şimdi kolumu.
Olur mu öyle şey? Ne haddime benim?
O zaman ne diye dükkanıma geldin? Neden oğullarımı sordun?
Bilmiyordum çünkü.
Bilmiyordun ha? Ben sana yüreğimi açtım. Sen bana sustun.
Anlatacaktım.
Neyi anlatacaktın? Kızım niyetin neydi senin ha? Oğlumla beni maskara etmek mi? Merak mı ettin kocanın yıllardır görüşmediği anasının ne menem bir şey olduğunu? Hı? Böyleyim işte. Topal, cahil, oğlunun yolunu gözleyen zavallının biri.
Alo.
Suratıma telefon mu kapattın sen benim?
Yekta annen geldi.
Orada mı hala?
Gitti.
Merhaba. Ben de şimdi M R'dan çıktım. Mert sonuçları göstermek için sizi bekliyor.
Bakarım şimdi.
E, siz iyi misiniz?
İyiyim, sonra konuşuruz.
Ha, sen miydin?
Yekta Bey'i gördün mü?
Yo, görmedim.
Nasıl ya? Az önce buradaydı.
Ya fark etmedim ya, içim geçmiş. Nasıl geçti?
Ya aslında gerek bile yok bu kontrollere. Ama işte Yekta Bey her şeyi kuralına göre yapacak.
Hiç benim tarzım değil.
Hızla kötüleşiyor. Tekrar bir ameliyat gerekebilir. Değil mi hocam?
Ameliyattan sağ çıkması mümkün değil.
Nasıl yani? Bu riski almayacağınızı mı söylüyorsunuz?
Ben risk almam. Tabloyu doğru tahlil ederim. Sonuç değişmeyecek. İlk ameliyatını yaptığımda bunun geçici bir iyileşme olduğunu biliyordum zaten. Ben ona sadece birkaç yıl kazandırdım.
O bunu bilmiyor ama.
Ne yapacaksın peki? Şimdi söyleyecek misin?
Hayır.
Anlamıyorum. Öğrenmeye hakkı yok mu hocam?
Gencecik, hayat dolu bir kız. Öleceğini söyleyerek geride kalan günlerini berbat etmenin bir anlamı var mı?
Evet. Karar senin.
Biriyle tanışmış. Çok heyecanlıydı. Yeni bir sayfa açmaya çalışıyor.
İyi ya işte. Üç günlük dünyada mutlu olacak kız. Tabii sen çeneni kapalı tutabilirsen.